Merhaba millet, yepyeni bir oyuna karşınızdayım. Oyun değil de yeni bir bölüm gibi diyelim. Happy Wheels'ın 4. bölümü olarak geçecek. Ben bu sefer bu bölümlerden oynamak istiyorum. Oynamadım çünkü bayağı. Limbo. Şu bölümden başlayalım isterseniz. Oynayan vardır herhalde Limbo'yu. Şöyle bir çocuk. Siyah. Heh, aferin bana. Ben bu bölümde pek eski videolardan bahsetmek istemiyorum. Sadece oynamak istiyorum. Of. Sadece oynamak istiyorum. Zevk yani. Bir sürü kanallar diz atıyorlar. Anlamadım neden. Buradan söylemek istediğim şey var yani, lütfen atmasınlar. Ben daha gelişmekte olan şey kanal olduğum için atmayın. Güzel bir bölüm. Limbo 2. Bu da Limbo oyununun ikinci bölümü. Daha demin oynadığımın. Bu çektiğim ikinci video. Şu an ikinci video. Çünkü bir tane çektim. Yanlışlıkla videoyu durdurmak isterken, hani duraklatmak isterken yanlışlıkla videoyu durdurdum. Tamamen durdurdum. Balcony Terror. Şu ana kadar Paper Please'te 50 izlenme gelmedi. Onun için şey çekmiyorum. Seri haline getirmiyorum. Şu ana kadar en çok en fazla Euro Truck Simulator mı, Simulator mı nedir? Simülatör müdür nedir artık bilemiyorum. O en fazla izlenmeye sahip. Herhalde onunla ilgili bir şey yapacağım. Muhtemelen öyle olacak. BMX Park. Bu bölümü oynadım, gerçekten sinir bozucu. Neden? Çünkü geçemiyorum.
Şu ana kadar 7 abonemiz var. O bana abone olanlar nasıl desem arkadaşlarına falan filan bir bildirirlerse şöyle bir kanal var gel abone ol falan diye. Yani çok sevinirim. Çok çok sevinirim. Cidden çok sevinirim. Bunu rica ediyorum, hani zorla bunu yapın diyemem tabii. Sizin kararınız bu. Ben elimden geldiğince video çekiyorum. Mesela her günde bir video, bu herkesin işine yarar diye düşünüyorum. Şu an binada çalışma var. İnşallah sesimi bastırmıyordur ki bence bastırıyor. Bu bölümü oynadıktan sonra bitirmek istiyorum. Ya da bir bölüm falan daha oynarız. Çünkü bu sesimi bastırırsa çıkıp söveceğim. Bence gayet güzel bir bölüm. Slow. Bakın bagaj bile açabiliyoruz ya. Shift nitro. C tuşu ne acaba? Banka soyacağız herhalde. Tahminime göre, çünkü oynamıştım bunu. Aa, bu ne yapıyor ya? Çok güzel. Yemek yiyor. Gayet iyi tasarlanmış bir şey o bölüm. Ha, bakın ne yazıyormuş. Unleaded 1.127, Dizel 975, Süper 1.114. Benzinimizi dizel alalım. Dizel iyidir. Herhalde öbür yerde de bir şey var. Benzin kapağı. Intromuz yolda. Sevdiğim bir arkadaşım beni kırmadı. Bana intro hazırlıyor. Bakın şimdi ne olacak. Bunlar bankayı soymak için hazırlanıyor. Ama ellerini hızlı tutsalar iyi olur. Of, çok güzel ya. Bagaja paraları doldurduk, gidiyoruz. Bu kadar kolay mıydı banka soymak? İnşallah video eski videom gibi 360p olmaz. P diyorum tabi. Kesin şimdi ben böyle konuştuğum için 2-3 kişi yargılayacak. Ne mal falan filan.
Sıkıntı yok. Uf. İşte evimize gelebildik. Paralarımızı da aldık. Bence 5 yıldızı hak ediyor. Kaç dakika olmuş diye bakacağım. Daha 6 dakika olmuş. Bir 10 dakika falan yapsam iyi olur herhalde. Sabah kahvaltı bile yapmadım ya. Düşünün ne kadar istiyorum bu işi. Benim amacım yani YouTube'dan para kazanmak falan değil. Benim amacım ya daha önce söylediğim gibi eğlenmek. Tabii ki de. Benim amacım bu. Eğlenmek. Ben eğleniyorum. Siz izleseniz de izlemeseniz de ben videolarımı çekerken gayet eğleniyorum. Help. Oh. Ve insanlara yardım etmedi. Elflere yardım etmediğim için ölüyorum. Bu kadar. Birinci sırada yer almayı hak eden bir oyun var şu anda. Oynamadım ama bakacağız. Birinci sıradaydı çünkü. Aa, oynadım. Bu gerçekten hak ediyor yani. Gerçekten hak ediyor. Bence güzel ama ben oynayamıyorum. Burası kötü. Ben oynayamıyorsam aslında güzel değildir. İşte burası ilk oynadığımda beni bitirmişti. Şimdi portaldan geçeceğiz. Arkadaşımla Minecraft Sky Survival çekmeyi planlıyorum. Gerçekten eğlenceli bir oyun ama ben pek beğenmedim. Doğru, ne kadar doğruyu söylemek gerekirse ben pek beğenmedim. Bakın devlerin ülkesine geldik. Yo. Dinozorların ülkesi. Ülkesi değil ya. Dinozorların neydi? Şimdi ne desem? Dinozorların. Evet, dinozorların. Dinozorların tarihine gittik. Evet. Doğru bir. Hayır. Seni kurtaracağım diyemeyeceğim. Çünkü artık çok geç.
Bu bölümü de oynayıp bitirmeyi planlıyorum. Siz de arzu ederseniz. İsterseniz ikinci bölümü çekerim. Muhtemelen buradan devam ederek ikinci bölümü çekerim. Bilemiyorum. Oo. O. Bir saniye, üstten başladık. Ha. Neyse, gerçekten güzel bir bölümmüş. Bir de şuradan oynayıp kapatmak istiyorum gerçekten. Rap Battle. Bunu da oynadım ve gerçekten güzel. Ama ben beceremiyorum tabii. Rap Battle 2. Yo. Bir saniye. Yok herhalde burada. Ben hemen bir sesi açıp geleyim. Evet, tekrar karşınızdayım. Açtım. Ben konuşmayacağım. İnsanlara kabasızlık olmasın diye. Yenilmiştim. Burada. <laughs> Bakalım yenebilecek miyim?
Oh my God! Ow! Oh my foot!
Oh oh oh.
Ho ho ho!
Oh God.
Oh God! Oh!
No.
No!
You.
Yeah!
Jackson Negi. Burada bitirmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar.